Evet. Ee... Didem, kızım hadi sen bize bir kahve yap.
Yapayım mı amca?
Allah Allah. Kızım Tufan senin amcan. Yani amcaların istiyorsa yapacaksın.
Nasıl içersiniz Tufan amca?
Orta kızım, orta. Ben de zaten şu anda tam aradayım.
Aradayım derken ne demek istedin Tufan, anlamadım.
Ya şimdi bir mesele var da tipi yani nasıl açacağım, nasıl kapatacağım konuyu bilemiyorum.
Sen aç, biz kaparız. Konu ne?
Yoksa biri mi var Tufan? Evlenmeye mi karar verdin?
Ya yok Emine bacım, konunun benden ilgisi yok ya.
Ya Tufan abi şurada biz bizeyiz. Konu neyse söyle, ne kıvranıp durdun bu kadar?
Şimdi bana bak, ben lafımı bitirene kadar yalnız ağzını açmak yok Behzat, tamam mı?
Tamam abi, ben senin ne zaman lafını kesmişim?
Tamam. Şimdi Haşmet, ben de kız babasıyım. Yani bunlar zor işlerdir yani, bilirim ben de.
Bir dakika bir dakika. Ne kız babası, ne diyorsun abi sen?
Ula hani susacaktım.
Kim gönderdi abi seni buraya?
Ya bir durun bakalım. Adam diyeceğini desin.
Kalbini kıracağım. Bir şey deme Tufan.
Ya ne olursa olsun söyleyeceğim. Çünkü ben buraya kendim için bir şey istemeye gelmedim.
Didem. Tepsi masaya bırak git.
Ne oldu ki?
Elinin körü oldu. elli defa dedim sana kahve yapıp durma diye. Bırak şunu. Bu şerefsiz Hakan nerede acaba? Yani misafire hizmet etmeyecekse bu evde işi ne kardeşim?
Otur Behzat. Otur.
Yani şimdi elçiye zeval olmaz.
Olur abi. De sen kimin elçisisin yani onu bir anlayalım. Sonrasını sonra konuşuruz.
Tövbe tövbe arkadaş, nasıl bir şeye bulaştım ben ya.
Dinliyorum Tufan.
Şimdi Haşmet, bilirsin İdris'in tek varisi var, o da Kaya. İşte ki Kaya evlensin, düzgün bir ailesi olsun. Ve bu da mümkünse özel ve saygın bir ailenin kızıyla olsun.
Olsun Tufan. Bize ne? O saydıklarından burada yok.
Ya tipi, demek ki bu ailede böyle bir şey görmüş ki beni gönderdi de. Şimdi Haşmet, İdris diyor ki evladım Kaya, kızınız Didem'le evlilik görüşmesi yapmak için yan yana gelebilir mi? Onun iznini istiyor yani.
Kahvem bitti mi abi?
Bir dakika, bir dakika Behzat. Bir dakika. O Kaya Dido'yla ne görüşecekmiş? Ben pek anlamadım.
Ya anlaşılmayacak ne var? Genç bir adam var, genç bir kız var. Uygun görülürse baş başa çay içmelerine izin istiyorlar.
Ben o Kaya'yı severim dedim diye bunlar cesaret alıp seni mi yolladılar Tufan?
Ya konunun senden bir alakası yok tipi.
Ah Kaya, ben seni paramparça etmez miyim?
Ya bir sus da, bir sus da kızın babası konuşsun.
O kızın babası benim diyeceğim şeyden başka bir şey söyleyemez. Onu da boğarım. Bu ailenin reisi benim. Benim dediğim olur. Şimdi seni de boğmadan çek git buradan Tufan.
Şimdi Tufan, belli ki İdris sana ısrar etmiş. Sen de onu kıramamışsın, buraya gelmişsin. Bu konuda daha fazla yüz göz olmaya gerek yok. Ben kızımı geç buldum, çabuk kaybetmeye niyetim yok. Yani ne sen bunları bize söyledin, ne de biz bunları duyduk. Bu kadar.
Haşmet, eyvallah hakkındır, saygı duyarım. Ama bilirsin bu İdris bizim oralıdır. Yani yok demekten pek anlamaz.
Şimdi diyeceğim o ki sen onunla bir yan yana geldiğinde hani bunun ondan kaynaklanmadığını, senden kaynaklandığını münasip bir dille söylersen eğer. He?
Tamam abi. Tamam, orası kolay. Şimdi biz o evladı Kaya'yı öldürürüz. Konu kapanmış olur. Kimsenin de gururu mururu incinmez.
Ya Tufan şunu demeye çalışıyor. Şimdi durduk yerde dostumuzla düşman olmayalım. Lisanı münasiple yok diyelim.
Şimdi en münasip şekilde anlattım Emine. Eğer anlamazlarsa ailenin reisi gereğini anlatır, değil mi?
Anlatacağım Haşmet. Onun sülalesini boğarım.
Evet, tamam. O zaman bana müsaade. Rahatsız olmayın.
Ne dediler reis?
Yok dediler İsa, ne diyecekler?
E, sen ne diyeceksin İdris Reis'e?
O da ayrı bir manyak. Bilmiyorum ne diyeceğim.
İdris Reis hava façalılarla düşman olur. Biliyorsun değil mi reis?
Bak iyi oldu bunu söyledin İsa. Çünkü ben kırk yıllık arkadaşımı tanımıyorum. Sür hadi sür.